Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda benden çok istediğiniz o arabadan Tofaş'ı alacağım ve modifiye edeceğim. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi geçen bölümde Doblo'yu almıştık. Enişte Doblo'su yapmıştık falan, böyle çok güzel bir şey yapmıştık. Ondan sonra ben size şöyle bir soru sordum. Dedim ki Tofaş'ı alayım, yani oradaki Tofaş'ı alıp böyle dip basıp bir şeyler yapayım dedim. Çoğunuz evet dediniz, hatta böyle hemen gelsin falan diyenler de oldu. Ben de oyunda 73.790 oyun parası bitirdim ve bunu hilesiz bir şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Kariyerden driftlerin hepsini bitirdim. Şöyle göstereyim. Yani 40 bölümün 40'ını da 3 yıldızla bitirdim. Bayağı zor oldu. Biliyorsunuz iOS'larda bug olmadığı için kendi emeklerimle böyle yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi arabaları göstereyim. Burada bir tane BMW'nin drift arabası var. Burada da BMW var. Şimdi biz fazla unutmayalım, kendi arabamıza geçelim. Tofaş. Abi işte bu arabayı alacağız. Efsane bir modifiye edeceğiz. Tam 25.600 oyun parasını bu arabaya veriyoruz. Ve araba şu anda bizim. Arabaya her şeyi takacağız. Yani ses sistemi takılmıyormuş bu arada. Bunu da öğrendim ama yapacak bir şey yok artık. Burada bunlar var. Bunlar bayağı pahalı. Şimdi buradan ne takacağız abi? Bunları en son takalım. Bunlar biraz köklü şeyler, pahalı. Şimdi egzozu değiştireceğiz. Egzozu güzel bir şey yapmak istiyorum. Büyük bir şey yapmak istiyorum. En pahalısını taksam diye düşünüyorum ama bence bu gayet güzel. Ne diyorsunuz? Bebek gibi oldu. Bunu alıyorum 2250 oyun parasına. Şimdi boyalar. Arabanın boyasını da en sonunda bırakmak acaba mantıklı mıdır bakayım. Arabanın rengini bu sefer ne yapalım? Şöyle bir gezelim. Güzel bir renk istiyorum arabaya. Cidden böyle sağlam bir şey istiyorum. Siyah olabilir bak mesela şu anda bir gözüme güzel gözükmedi değil. Matlarda kırmızı olabilir bak. Matlar da güzelmiş aslında bak. Matlar da bayağı hoşuma gitti. Şöyle bir gezelim. Yani renklerin kesinlikle hepsi çok güzel. Yani bir seçim yapamayacağım büyük ihtimalle aralarında. Ben rengi en sonuna bırakacağım çünkü renkler çok olduğu için çok kafa karıştırıyor. Yani seçim yapamam ben şimdi. Şimdi buradan bir cam filmi ayarlayacağız. Şöyle bir bakalım, %75, %95. Ben büyük ihtimalle %95 alacağım. 2000 oyun paramızı veriyoruz ve bunu satın alıyoruz. Şimdi başka ne kaldı diye bakıyorum. Her şeyi almak istiyorum yani. Neredeyse oyundaki her şeyi alacağım. Jantlara bakıyorum abi. Jantlarda gerçekten biraz pahalıya kaçacağım. Şimdi jantlardan güzel bir şey seçmek istiyorum. Gerçekten biraz pahalı bir jant alacağım. Yani bayağı bir para harcamak istiyorum bu jant kısımlarında. Çünkü jantlarda bayağı pahalı güzel şeyler var. Şimdi buralara kadar güzel şeyler yok açıkçası. Şöyle bir ilerleyelim. Aa bak bu sanki oldu gibi. Yine biraz daha ileriye bakalım ama o biraz hoşuma gitti sanki. O E92'nin jantları bir küçük iyi gibi. Yani ne diyorsunuz, şunu alsak mı acaba? Abi ben bunu alırım. 1500'ü veriyorum ve bunu alıyorum. Bu hoşuma gitti harbi, güzel durdu arabaya. Şimdi süspansiyonu indirelim mi indirmeyelim o konuda pek emin değilim. Çünkü drift performansını biraz etkileyebilir ama indireceğim ya. Biraz böyle basık yapalım, güzel olur belki. Arabanın kamberini de arttıracağım. Yani biraz kamberli bir araba olsun. Zaten bildiğiniz gibi Tofaş'ta drift arabası. Ama aşırı da olmasın, şöyle biraz kısalım. Şöyle aynen bak mesela böyle gayet güzel oldu. Farların rengi işte bak, göz renkleri bayağı önemli. Şimdi ben bu göz renklerimi biraz ayarlayacağım. Videoyu hızlandırayım o sırada.
Evet, bir şeyler yaptım, ne yaptım ben de bilmiyorum. Böyle gözler çok karışık bir şey yani. Oyunun yapımcısının bu göz renklerini değiştirmekle ilgili güzel bir şey yapması lazım. Çünkü çok karışık, ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Yani öyle bir şeyleri sağa sola götürüyorum anca renk buluyorum. Bu çok saçma bir şey. Yani renk barı getirmesi lazım illaki. Evet, neredeyse modifiyemiz bitti. Şimdi geriye kalan spoiler ve arabanın rengi. Bu ikisini ayarladıktan sonra Tofaş'ımız hazır olacak. Şimdi ilk önce renge bakacağım. Rengi güzel bir şey yapmak istiyorum. Direktmen böyle güzel bir renk bakmaya çalışacağım. Şimdi bu siyah, mat siyah hoşuma gitti. Ama biraz daha farklı renkler istiyorum. Yani böyle kaliteli renk istiyorum. Mesela bu kırmızı bayağı hoşuma gitti. Yani güzel bir kırmızıymış. Aslında bunu alabilirim yani. 3000 de güzel bir rakam. Şöyle bakıyorum ama galiba en güzeli bu. Ben bunu 3000 oyun parasını satın alıyorum. Şu an rengi de hallettik. Geriye kaldı rüzgarlık, yani spoiler. Şimdi bu spoiler'ı güzel bir şey yapmak istiyorum. Kaliteli bir şey yapmak istiyorum. Şu güzel gibi ama Tofaş'a yakışmadı. Böyle çok büyük de olmasını istemiyorum. Çünkü Tofaş'a büyük spoilerlar çirkin duruyor. Evet, baktığıma göre şu güzel gibi. Yani başka spoiler yok. Spoilersız yapsak mı onu bilmiyorum. Şöyle boş. Hani spoiler olmadan. Yani bilmiyorum, spoilersız da biraz garip duruyor. Onun için ben şunu takıyorum ve bu işi burada bitiriyorum. Çünkü çok da abartmaya gerek yok yani. Bakarsak ben sabah kadar kararsız kalırım. Şimdi başka ne kaldı? Cam yazısı abi. Cama hiçbir şey yazmadık. Bu cam yazısı ve plaka kaldı. Şimdi ben hızlı bir şekilde cama yazı yazayım. Evet, her zamanki klasik yazımızı yazdık. Yani neden bu yazıyı yazdığımı sormayın. Öylesine yazmak istiyorum ve yazıyorum. Bu kadar basit. Şimdi plakaya geldik abi. Plakayı da biliyorsunuz zaten, hızlı bir şekilde yazacağım. Evet, plakamız da hazır oldu. 44 KBB 31 bence bayağı güzel oldu. Bir de arkadaşlar bana şu soru çok geliyor. İşte 44 yazdım diye Malatyalı mısın falan filan diye. Soru cevap videosu gelecek, orada açıklayacağım neden 44 yazdığımı. Şimdi bakıyorum başka bir şey kaldı mı? Şu üstteki yer kaldı abi. Bunu da güzel bir şey yapmak istiyorum. Yapmasak nasıl duruyor? Yapmasak böyle, yapsak böyle. Yani fark etmez aslında, yapsak da yapmasak da aynı şey. Bence bu gayet makul yani. Güzel durdu. Yani 4000 oyun parasına harbiden değdi. Bir şey fark ettik, şu anda bir şey eksik. Siz de fark etmişsinizdir. Bu arabada ses sistemi yok. Çünkü arabanın arkası açılmıyor. En çok ses sistemini hak eden arabada ses sistemi olmaması gerçekten çok kötü bir şey. Yani Tofaşlarda ses sistemi harbiden çok güzel olurdu. Ama maalesef bagajı açılmıyor arabanın. Yani bagajı açılsa harbiden sağlam bir ses sistemi koyardım bu arabaya. Yani 20-30 bin lira artık. Kaç para giderse güzel bir ses sistemi koymayı düşünüyordum ama maalesef olmuyor. Arabamız bu kadar herhalde. Yani başka bir şey eksik mi diye bakıyorum ama hepsini yaptık herhalde. Şu an gördüğünüz gibi Tofaş'ımız hazır bir şekilde duruyor. Bir de abi oyuna gelmesi gereken en önemli şey arabanın üstüne yazı yazmak. Yani arabanın üstüne şu tarafı KBB yazmak falan gerçekten güzel olabilirdi. İnşallah güncellemede gelecek ve güncellemede 20-25 arası bir araba sayısı gelecekmiş. Size dediğim Mustang de geliyor bu arada. Mustang, Porsche, bayağı bir araba geliyor kısacası. Yani 20-25 tane araba gerçekten büyük bir rakam. O için şimdiden paranızı hazırlayın. Güncelleme geldiğinden bütün arabaları alırsınız. Şimdi fazla uzatmadan oyun içine girelim ve bu arabanın testine bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyun içine girdik. Gördüğünüz gibi Tofaş'ımız efsane gözüküyor. İçinde şöyle göstereyim. Harbiden gerçekten bir Tofaş'a benzetmiş oyunun yapımcısı. Bildiğiniz gibi Car Park'ta da Tofaş var ama Car Park'ın Tofaş gerçeğine hiç benzemiyor. Ben gerçeği söyleyeyim. Bu efsane güzel olmuş. Bir de arkadaşlar şu anda arabanın yan tarafında bir NUS görüyorsunuz. Nitro. Onu ben daha demin modifiye takmayı unuttum ama çıkmadan önce taktım. Onu da 26.500 oyun parasının civarı bir para verdim. Gerçekten pahalı bir şeydi.
Abi araba muazzam ya. Şimdi fazla ben başlayayım. Gördüğünüz gibi arabamız çok iyi. Şöyle gaza basalım abi. Şu anda hızlı değil bu arada, farkındayım. Şimdi şuradan bir Nus'a basacağım. İlk önce Nus'u test edeceğim. Evet, şu anda Nus'u bastık. Abi çok hızlı gidiyor be. Şöyle bir driftimizi atalım abi. Tofaş zaten drift arabası biliyorsunuzdur illa. Yani Tofaş her türlü işte kullanılan bir araba. Aile arabası olarak kullanılıyor. Keko arabası olarak kullanılıyor. Drift arabası olarak kullanılıyor. Yeri geliyor yarış arabası olarak kullanılıyor. Yani her türlü işte kullanılıyor. Şöyle gel abi. Drift efsane ya. Harbiden yola tutuş falan çok iyi. Doblo'da ben o kadar beğenmemiştim. Doblo biraz yavaş bir arabaydı. Belki çok para vermediğim içindir. Hani Nus falan almadım ona. Buna biraz Nus aldım. Bir de bunun motorunu çok güçlendirdim. Onu pek güçlendirmedim. Belki onun olabilir ama ona rağmen ben yine Tofaş'ı daha çok seviyorum. Yani drift konusunda bu arada. Yani Doblo gerçekten güzel bir araba ama Tofaş'ın drift konusunda hiçbir şekilde yenemez. Şimdi güzel yaptık. Bakalım ön farları nasıl olmuş. Daha demin değiştirdik ama. Abi xenon falan gelmiş ya, dur. Şimdi dörtleri yakalım abi. Şuradan alttaki ledler pek olmamış gibi. Yani ledleri de mavi yapmıştım hatırladığım kadarıyla ama gelmemiş galiba. Hepsini yak abi. Muazzam güzel gözüküyor ya harbiden. Tofaş hoşuma gitti. Şimdi hız testine bakacağız. Geçen Doblo galiba bir 150-200 falan basıyordu. O civarlarda bir şey. Ama 200 değil pardon. 150 falan basıyordu. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şu yarış modunu aldık abi. 3, 2, 1, go. Nus'la başla abi. Şu an 50, 60, 70. 100'e gidiyorum abi. 100'e doğru gidiyor. 100, 120, 130. Abi küçücük yolda bile 160 km hız yaptı. Helal olsun harbi ya. Abi 200 km gider mi? 200 km, 180 max. Max 180'miş bu arada. Neyse 180 de gayet iyi bu arada. Büyük ihtimalle Doblo 150 falandı. Şimdi hatırladığım kadarıyla. Doblo 150 de bu 180 bence gayet güzel. Sizce nasıl oldu araba? Yani sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. O kadar çok modifiye seçeneği yok bu arada oyunda. Yani keşke ön tamponları falan değiştirebilsek. Var ya muazzam olur, muazzam. Şu arka tamponu değiştirsek, ön tamponu değiştirsek, ne bileyim işte yan aynaları değiştirsek, farları değiştirsek bak mesela çok güzel olabilirdi. Bu arada yeni güncellemede bu arabanın bagajının açılmaması sıkıntısı düzeltilecekmiş. Yani artık Tofaş'ın da bagajını açıp içine ses sistemi koyabilecekmişiz. Öyle bir şeyler geliyor. Onun dışında benim çok sevdiğim bir araba geliyor yeni güncellemede 20 tane arabanın arasında. Bir de abi oyunda fotoğraf modu yok ya. İğrenç bir şey o bak. Mesela video çekiyorum abi. Videonun kapak fotoğrafını yapmak için fotoğrafını çekmem lazım oyunun. Ama bu oyunda öyle bir seçenek yok yani. Oyunun fotoğrafını çekemiyorum. Onun için biraz sıkıntı çekiyorum bazen. Ama umarım oyun yapımcısı da bu sıkıntıyı giderir derken şöyle güzel bir driftimizi atalım. Şu otobüslerden nefret ediyorum ya. Otobüsler çok iğrenç. Çünkü çok sinir ediyor bak. Mesela durmuyorlar, çarpıyorlar. Mesela drift modunda çarptıklarında suç sizin oluyor. Sizin paranız gidiyor. Onların hiçbir şey gitmiyor. O biraz saçma yani. Size çarpan mantıken parasının gitmesi lazım ama sizin paranız gidiyor. Şuradan kusursuz bir drift atacağım derken otobüs geldi.
Ay çarpma çarpma çarpma. Üf, mükemmel kurtardım. Şuradan dönebilir miyim? Dönemem. Dönemedim. Bu arada bundan önceki videoyu izlemediyseniz de gidip izleyebilirsiniz. Çok hoşuma gitti benim yani. Hayatımda yaptığım en güzel korku videolarından biri olabilir. Ya tabii ilk korku videom, o da ayrı bir şey de. Benim bayağı hoşuma gitti. Yani ilk videoya göre bence gayet güzel montajları falan vardı. Ve uzun bir video oldu. Yani 15 dakika mı ne oldu, öyle bir şey oldu. Şöyle bir şuraya park edeyim, etrafını göstereyim size. Düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Sizce güzel yaptım mı yapmadım mı? Yani eksik var mı? Şu anda arabaya iyicene bakın. Arabanın eksiği varsa lütfen yazmayı unutmayın. Bence güzel oldu. Umarım beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoyu sizden tam başta dediğim gibi artık şu an ekrana yazıyorum kaç like istediğimi. Böyle bir like istiyorum. Eğer bu like gelirse bu videonun devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. 10.000 abone yolunda bana destek çıkarırsanız çok mutlu olurum. Ve abi Instagram'ı takip ederseniz beni daha çok mutlu edersiniz. Şu an aşağıda Instagram'ım çıkıyor. Instagram'da beni takip edip isterseniz DM yazabilirsiniz. Çünkü konuşuruz baya. Konuştuğum çok fazla takipçim var. Onun için lütfen takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Şöyle son bir driftimizi atalım abi. Bay bay efendim.